Merhabalar, Münire'nin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır yoktum YouTube'da. Ee, kısa bir videoyla size merhaba demek istedim. Şöyle derz aralarım benim çok kötüydü. Şuralar falan. Hani kazımaya çalıştım, kazıyamadım. Tekrar üzerine derz yaptım. Bu sefer geri attı. Şöyle bir yöntem buldum. Oje ile, beyaz oje ile üzerinden gitmeyi deniyorum. Bir sene öncesinde falan yaptım. Sonuç harika oldu. Uyguladığım yerde hiçbir şekilde çıkma, soyulma, yani çamaşır suyuyla falan üzerinden gittim. Hatta bu yeni e, Asperox falan olması lazım. Onunla falan üzerinden gittim. Hiçbir şekilde atma falan olmadı. Şöyle yavaşça aralarını gidiyorum. Kızım pastel boyayla boyamıştı bazı derz aralarını benim. Oraları iki üç işlemde anca kapatabildim. Bu şekilde yapıyorum. Daha sonrasında şöyle bir bezle kenarından hafifçe alıyorum. Eğer taşma falan olduysa bu şekilde kenarlarını alıyorsunuz. Bütün koridoru, mutfağı yapmayı planlıyorum ben inşallah. Çocuklar evde olmadığı zamanlarda.
Biraz yaptım. Bu şekilde görün istedim. Hani şuradaki farkla buradaki fark bembeyaz oluyor. İki tane ya da üç tane gider gibi düşünüyor. Mutfak büyük benim. Koridor upuzun bayağı. Hani yerinize göre değişir. A yüz birde falan var. Yani dört al üç öde kampanyası falan vardı. O şekilde almıştım ben. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu kadar videom. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin.